Trabzon'da işler yolunda gitmeyince başkan ve yönetimi topa tuttular. Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Moralsiz olduğunuzu, keyifsiz olduğunuzu biliyorum arkadaşlar. Zaten bu yüzden Trabzonspor videosu yapıyorum. Yoksa Trabzonspor'un konuşulacak hiçbir tarafı kalmadı. Neresinden tutarsanız tutun elinize geliyor ve patlamış olan bir Trabzonspor'dan üzülerek bahsedecek olduğumuz videoda geliyor. Tabii ki bu arada yine aboneliklerinizi, beğenilerinizi isteyeceğim ki büyüyebilelim. Gündemimizde Trabzonspor var. Bordo Mavili ekip bu hafta öyle bir karşılaşmaya çıktı ki hakkında ne derseniz diyebilirsiniz, ne dersek diyebiliriz. Yani dokuz haftadır hakemlerin Trabzonspor'u budadığını ifade eden Başkan Doğan'ın bu söyleminin ardından karşılaşmaya öyle bir hakem verildi ki bütün takdir haklarını ortadan yana kullandı. Verilmesi gereken kırmızı kartı verdi. Yani Trabzonspor'un hakkı hiçbir şekilde yenilmedi. Fakat siz on kişi kalmış takıma karşı sahadan sıfır puanla ayrılıyorsunuz. Rakibi de o kadar büyüttüler ki çok iyi takım, muhteşem takım kurdular, çok iyi geldiler. Lige çıkmış olan takımlar böyle başlar. Yani önce kötüden giderler, sonrasında hız, hızlarını alırlar. Birkaç yıl sonra da düşüşe geçerler. Tıpkı Adana Demirspor'da olduğu gibi. E, Trabzon'da da işler bu yönde gitmeyecekti. Gitmemesi gerekiyordu. Lige on üç transferle başlayıp, hani her zaman diyorum ya, çok transfer hiç transferdir diye içinden geçeceği düşünülürken evdeki hesap çarşıya uymadı. Onca stoper aldı, biri oynamıyor. Yok böyle bir şey ya. O bakın bu kadar stoperi var, hiçbiri oynamıyor. Niye bu transferleri kim yaptı diye de sormanız gerekiyor. Niye yapıldı ve kim yaptı diye sormanız gerekiyor. E, Aralık ayında kongre var. Muhtemelen sonuçlar bu şekilde devam ederse ki Fenerbahçe maçı bir aylık kıymetli. Trabzonspor Başkanı kongrede aday olmaz diye, çıkarmazlar diye, en azından çıkarmazlar, koydurtmazlar, engel oluştururlar diye düşünüyorum. Çünkü iyi kadro kuramıyor. Mimarlığı oldukça kötü. Futbol aklı yok. Yanına da futbol aklı değil. Benim her dediğime hey diyecek isimler olsun diye topladığı kişiler var. E, Trabzonspor'da böyle yönetilmez. Tabii ki futbol aklına ihtiyaç var. Çünkü olayı bu. Yani bir futbol kulübü ve tabii ki futbol konuşulacak ve tabii ki saha sonuçları önemli olacak. E bunu da yapamayan başkan varsa ki üç yıldır yapamıyor. Her yıl transfere sarılıyor. Oluyor tamam, ekonomik anlamda takıma bir şeyler kattı. Biraz rahatlattı ve günü günde futbolcuların parasını ödüyor ama kime ödüyor arkadaşlar? on kişi kalan Göztepe karşısında puan alamayan futbolculara ödüyor. Bu kabul edilebilir gibi bir şey değil. Yani siz hurdaları toplayıp getirmişsiniz. Diyorsunuz ki büyük rakamlara da getirdik. Yani bakır fiyatına altın aldık ama biz altın fiyatı ödüyoruz bakıra. Olmaz böyle bir şey ki bunu da kabul etmeyen Trabzonsporlar ve Trabzon medyası da var. Zaten bu anlamda Trabzon yerel medyası açtı ağzını, yumdu gözünü.
Geçtiğimiz sezonu kayıp yıl olarak adlandıran ve Trabzonspor'da değişen bir şey olmadığını gösteren Bordo Mavili ekibi şampiyonluk parolasıyla çıktı ve daha sezonun başında yaptığı on üç transferle dikkatlerini üzerine çektiği Süper Lig maratonuna da kötü başladı, kötü devam ediyor. Bordo Mavili ekip geride kalan on haftalık süre içinde ancak on iki puan toplarken daha şimdiden zirvenin çok uzağında kaldı. Bırakın zirveye ortak olmasını, ilk üçe dahi girebilmesi oldukça güç olacak ki giremeyecek gibi de. Göztepe karşısında elde ettiği şok yenilgiyle bu sezonki ilk mağlubiyetiyle tanışan Trabzonspor performansıyla da gelecek adına umut vermiyor. Bordo Maviler Süper Lig ve Avrupa Kupaları olmak üzere oynadığı on beş resmi maçın sadece dördünü kazanarak yüzde yirmi altılık bir galibiyet oranı yakaladı. sekiz maçtan beraberlikte ayrılan Bordo Mavililer üç maçı da kaybetti. Ligde iki maçı üst üste kazanamayan Fırtına dokuz hafta sonunda on iki puanla zirve yarışının uzağında kalırken bir nokta otuz üç puan ortalamasıyla rekorları tersine alt üst etti. Önümden okuyorum çünkü haberleri yapan benim ve bazı arkadaşlarımızla da paylaşmıyor değiliz, paylaşıyoruz. Trabzonsporlu olan herkese oldukça yakınım. Avrupa'ya erken veda etti. Ligde de tablo iyiydi. Deplasmanda hiç kazanamıyor. Evinde de kaybediyor ve Şenol Güneş'i takımın başına toparlayıcı olarak getirmiş olsa da hoca sorumluluğu ben alıyorum diyerek olayı örtbas ediyor. Yani başkana da zeval gelmesin niyetinde, anladığım bu. Şöyle bakıyorum, yapmış olduğu transferlerin attığı gol sayısı sadece Okay Yokuşlu'nun bir golü bir asisti var arkadaşlar ve Simon Banza dört golü var. Onun dışında hiçbirinin golü ve asisti bulunmuyor. İsyan eden Trabzonspor taraftarı İzmir'de ise neredeyse maçın tamamına yakın kısmını on kişi oynayan Göztepe iki bir kaybederken dediğim gibi ruhsuz futboluyla birlikte taraftarlarını çileden çıkardı. Top ayağında tutamayan, top tutamadığı gibi rakibi oynatabilen, akşamdan kalma halleriyle birlikte özellikle siz Lundstram'ı övmeye başladınız ama ben onu <laughs> öyle bir gördüm ki onca stoper arasında stopere çekildi. Yani Trabzonspor onu stopere almasıyla birlikte kendi pimini çekti diye düşünmüştüm ki öyle de oldu. Beğenmediğim bir futbolcu, yine de beğenmeyeceğim. Ve Trabzonsporlu gazeteciler de eleştirili yağmuruna tuttu. Artık zamanı geldi. Tam da böyle transfer döneminin girilecek olduğu zamana yaklaşılırken ve başkanlık seçimi o arada seslerini yükselttiler. Bugüne kadar susmuşlardı. Olacak demişlerdi, inanmışlardı. Bir Başakşehir fırtınası, ardından bu fırtına eser denilirken bir anda yelkenleri aşağı çekmesi kabul edilemez. Ben de etmiyorum. Trabzonspor'u bu hale getirenlerin Mahalle takımına çevirenlerin hesabı da sorulmalı arkadaşlar. Yani çok para kazandırdı, borçları ödedi, oradan çıktı, buradan çıktı ama var olma gerçeğinden de uzaklaştı. Mesela Cemal Ersen, Şenol Güneş ne yapsa nafile, aldığı miras miras değil, enkaz adeta, sorumluları belli, Abdullah Avcı'nın tercihleri ve onun her istediğini sorgusuz yerine getiren başkandır dedi. Ve aynı şekilde Tolga Zengin, yapılan transferler çok düşündürücü. Hem de Trabzon gibi futbol şehri dediğiniz bir yerde ya bir iki transferde hata yapılabilir ama benim dediğim gibi transfer risk işi ama dört orta saha oyuncusunda hata olur mu? Keza stoper transferi de aynı şekilde, bunları kim aldırdı, nasıl alındı, akıl alacak gibi şey değil. Buna benzer eleştiriler devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi istatistikler dibine vurmuş durumda. Bu arada çok komiğime giden bir haberi de okudum. Mesela ülke basını Rumen oyuncuyla ilgili dikkat çekici ifadelere yer verdi. Draguş'la alakalı. Trabzonspor'a istemeyerek mi geldi, ne hallere düştü gibilerinden. Draguş geçen sezon Gaziantep'te oynadı. Türkiye'de kalmak istemiyordu. Menajerin zoruyla Trabzonspor'a imza attı. Sezon sonunda başka takıma götüreceğim diyerek de ikna edilmiş. Geldiği günden itibaren ben Euro iki bin yirmi dördün yıldızıyım havalarındaydı. Takımın bir parçası hiç olmadı. Menajeriyle Trabzonspor'a transferi yüzünden kavga etmiş. Şimdi menajer de açıklamıştı zaten. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Adamın oynadığı takım Gaziantep. Yani sen Gaziantepspor'dan buraya gelmişsin. Dersin ki Trabzonspor seni Liverpool'dan, Arsenal'dan bilmem nereden aldı. Vurup tekmeyi göndereceksin. Bu birlikte alınan bir karardı. Deniz'e inanıyorum diyor menajeri ve Trabzonspor'la sözleşmesi imzaladığı anda ona uzun süre kalacağını düşünmediğimi de söylemiştim. Devre arası da alıp gidebilir. Bakın devre arası da alıp gidebilir. Hareket var, sonuç yok. Yani bal yapmayan arı Trabzonspor'da yapamıyorsa Avrupa'da hele ki büyük bir takıma gidecek de başarılı olacak mümkün değil. Mümkün değil. Ve gelelim transfer arkadaşlar. Şenol Güneş sorumlu benim diyor ama aslında takımın bu hale geldiğinde biliyor, geleceğini de biliyordu. Başkan Doğan'ın işi zor. İyi aday onu yıkar diye düşünüyorum. Hatta başkanlığa adaylığını koydurtturmayabilirler de. Böyle durum söz konusu ve artık yurt dışı basını alabildiğince transfer haberlerini servis ediyor. Dybala'yı Trabzonspor'a önerdiler. Bunu belirteyim. Pogba'yı da önerdiler. Bunu da söyleyeyim. Ve bunun yanı sıra Trabzonspor Zalewski için de girişimlere başlayacağını ifade eden Roma basını bakın. Yani Roma kentinin yerel basını servis ediyor. Nasıl Trabzon'un yerel basını güçlüyse onların basını da güçlü. Fakat dün size ifade ettiğim gibi büyük değişiklikler, kadro dışıları tertemiz olacak bir Trabzonspor gelecek.
Bu yakın zamanda da gerçekleşecek. Şu anda Şenol Güneş on birini bulsun, on iki bulamadı. Bulduğu gibi diğer oyuncuların tümünü kadro dışı bırakacak. Bırakması da gerekiyor. Elinden çıkarması gerekiyor. Üçüne beşine bakmaksızın yollaması gerekiyor. Rahatlaması ve toparlanabilmesi adına değişim şart oldu. Ve umut da vermiyorlar. Çoğunda yaşı otuz üstü arkadaşlar. Yani geleceğin takımı deseniz değil. E ne yapacaksınız bu hurdalarda? Ancak hurdacıya satarsınız. Evet, üç transferi İtalyanlar duyurdu dedim. Benim dün servis ettiğim haberler vardı. Bana gelen bilgiler mesela İsviçre milli takımının kanat oyuncusunu istiyorlarmış. Vargas'tan bahsetmiştim ve bunun yanı sıra yine e, Gift Orban ve bu sefer Başkan Doğan seçime girer de kazanırsa ona müsaade ederlerse etmeyeceklerini düşünüyorum. Çünkü böyle haberler yoğunlaşmaya başladı. Teşekkür ederek yollarını ayırmayı düşünüyorlar. Ne edip edip Onuachu'yu getirecek arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Ya kalması halinde. Ha, kalmadı ne olacak? Mesela İskender Günen'in de güzel bir cümlesi var. İlk yarı bitiminde Trabzon korneri yok diyor. Şutu yok. Atak girişimi yok. Bunları bir kenara bırakalım. Birbirini tamamlayan iki pası yok diyor. Yokların bu kadar çok olduğu bir yerde oynadığınız oyunun görüntüsü ortaya çıkar. Yani Trabzonspor yokları oynuyor. Haliyle Şenol Güneş'in kalması adına değişimi şart. Aksi takdirde Şenol Hoca da gider diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.